Merhabalar, sizlere şimdi güzel bir kütüphane tanıtacağım. Karlı havada gelmek istedik. Özellikle Tomruk Kütüphane. Birazdan açıklamalar kısmında da belirttiğim üzere detayları size aktarıyor olacağım. Buyurunuz. Kitapseverlerin ve öğrencilerin ilgi odağı olan bu ahşap yapı tamamıyla kütükten yapılmıştır ve ismi de Küçükçekmece Millet Kütüphanesi'dir. Hem öğrenciler hem de çevre sakinleri için ulaşılması kolay bir destinasyonda bulunan Millet Kütüphanesi, Halkalı Merkez Mahallesi'nde bulunan Küçükçekmece Millet Bahçesi'nin içerisinde yer almaktadır. Yanı başında bulunan otobüs duraklarından ve çok yakınında bulunan Halkalı Meydanı'ndan geçen çeşitli halk otobüsleri ve minibüslerle buraya ulaşım gayet kolaydır. Ayrıca hemen karşısında bulunan Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne ve çeşitli öğrenci yurtlarına yakınlığı sayesinde öğrenciler için vazgeçilmez noktalardan biri olmuştur. Yaya olarak buraya ulaşım sağlayanlar içinse şunu önerebilirim. Buraya çamlık içerisinden gelerek güzel bir yürüyüş parkurunu tamamladıktan sonra sıcak ortamınızda kahvenizi, çayınızı içerek ders çalışabilir, kitap okuyabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli. Nezih bir ortama sahip olmasının yanı sıra 7/24 güvenliği bulunması sayesinde de gayet rahat hissedeceksinizdir. Kütüphaneden efektif şekilde yararlanmak istiyorsanız üyelik kaydını gerçekleştirmeniz lazım. Bu da çok hızlı ve kolay şekilde yapılabiliyor. Birkaç tane de olsa araştırma yapmak ve ders çalışmak için bilgisayarları mevcut. Kullanmak içinse ufak bir formu doldurup saatlerinizi yazıyorsunuz. Lobiden girer girmez de bizi kitaplar karşılıyor elbette. Güzel şekilde renk uyumuyla oluşturulan raflarda hem Tomruk kütüphanenin içerisinde gezmenin hem de kitaplara bakmanın keyfini çıkartabilirsin. Ve şu an bize verilen bilgilere göre içerisinde 16.000 adet kitap bulunmaktadır. Tabi bunların bir kısmı şu an alıcılarda veya emanetçilerde bulunmakta. Burada hepsini aynı anda bulamayabilirsiniz. Bir terası ve bir verandası olan iki katlı bu ahşap yapıda bir de kafeterya alanı mevcut. Daha doğrusu dinlenme alanı diyebiliriz. Bay bayan tuvaletlerin bulunduğu koridorun da içerisinde yer aldığı dinlenme alanında kafeterya mevcuttur arkadaşlar. Küçük ama sevimli. Herkese sınırsız sıcak su verilebilen kafeteryada yanınıza kendi çayınızı ve kahvenizi getirmeniz gerekmektedir. Ama şaşırdığım ve çok hoşuma giden bir şey de var ki o da personelin sıcak çorba ikramıydı. Lezzetli ve gayet tazeydi.
Çorbanın sıcaklığı bir yana, ahşabın sıcaklığı ve tabii ki kitapların içinizi ısıtan görüntüsü de güzel bir peyzaj alanı ve çamlık manzarasıyla sizi düşüncelere daldıracaktır. Gelelim ikinci kata. Güzel bir merdivenden çıkıyoruz ve üst kata ulaşıyoruz. Üst katta kitaplardan daha çok çalışma ortamlarına yer verilmiş olduğunu görüyoruz. Burada hem üniversite öğrencileri hem üniversiteye hazırlanan lise öğrencileri veya hazırlanmayan da diyebiliriz. Her çeşit insan burada dersine çalışabiliyor, araştırmalarını yapabiliyor. Sessiz bir ortamda, nezih bir şekilde çalışmalarını sürdürebiliyorlar. Kitap türleri ve çeşitliliği konusunda da geniş bir yelpazeye sahip olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz kitabı gayet rahat bulabileceğinize inanıyorum. Tabii şunu unutmamak da lazım. Her an her istediğinizi bulamayabilirsiniz kitap olarak. Çünkü siz de dahil herkes, yani üye olanlar 2 haftalığına kitapları emanet olarak alabiliyor, evlerine götürebiliyorlar. Sırası gelmişken söyleyeyim. Kitap almak çok kolay. Adınızı, soyadınızı ve imzanızı yazıyorsunuz, atıyorsunuz, alıyorsunuz. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için kitapları ve kütüphaneleri gerçekten seviyorsunuz demektir. Size sevebileceğiniz bir başka şey daha önerebilirim. Benim kurduğum blog sayfam var bir tane. Biraz reklam olacak ama burada yeni yazarlar olarak, taze yazarlar olarak, genç yazarlar olarak bir şeyler çizip karalıyoruz. Kitapvekalem.com olarak davet ediyoruz sizleri. Gelebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Seviniriz. Kapımız her zaman açık. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla ve kitapla kalınız.